Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Binance'te aynı anda iki tane launchpool olacak. Bu ne demek oluyor? BNB'ler bölünecek ve biz projelerden daha fazla bedava şekilde coin almış olacağız. Bu güzel bir fırsat. Ve airdrop furyası kripto paralarda şu an maalesef tek ilgi çekici olan nokta airdrop furyası devam ediyor. Ben 2024'ün sonuna kadar 25.000 dolar gibi bir gelir bekliyorum ki arkamdan zaten alan aldı, Maverick'ten alan aldı ve şimdi de SEI'ye katılanlar, ben Mayıs ayında sei ile ilgili güzel bir float yapmıştım. Maliyetsiz olduğu için küçümsemeyin ve girin demiştim ve buradan kesinlikle bir airdrop ya da alım hakkı ve sonrasında da karlı bir işlem olacak aslında. Harcadığımız süreye bakarsak da bence gayet karlı gibi duracak ki bu furya devam edecek. Bu yüzden beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayınız. Bu arada sei ile çok benzer bir proje olan Venom videoma da kesinlikle göz atmanızı rica ederim. Buradaki maliyet de sadece 10 TL olacak. Bir işlemde MetaMask'tan BUSD bozduracaksınız. Sadece o maliyeti var. Şimdi arkadaşlar bu videoda nelere değineceğiz? Cyber Connect, o da airdrop yaptı. Ben katılmamıştım ve sei aynı anda launchpool olacak. Ancak hangisinde stake edeceğiz? Buna videoda karar vereceğiz. BNB tutmak, arda arda launchpad'ler, launchpool'lar geldi. BNB tutmak ne kadar mantıklı? Buna da değineceğiz. Ve SEI'nin geleceğinden birazcık bahsedeceğiz. Sui ile kıyaslayacağız. Şimdi dediğim gibi beni Twitter'dan takip ediniz çünkü float'lar yayınlıyorum. Aynı zamanda mesela Ayhan Kayan'a gelir. Burada highlights kısmına gelirseniz de burada geçmiş airdroplarla ilgili yaptığım paylaşımları da rahatça görebilirsiniz. Bakın bu da airdrop anketim de hatta ki benim gibi %30 ankete katılan %30'u 10.000 dolardan fazla gelir beklediğinde söylemiş. Arkadaşlar sei gelecek ve Cyber Connect gelecek. Sei bir Layer 1 projesi. Bence ekosistemi Sui'ye kıyasladığımızda daha iyi bir Layer 1 projesi diyebilirim. Henüz mainnet'e yeni geçecekler. Mainnet'e geçtikten sonra daha net görebiliriz. Cyber Connect arkadaşlar bir Web3 platformu. Sosyal Web3 platformu. Peki bununla ilgili de bu arada arkadaşlar ekstra video yapacağım. Başka ne var bu Web3 sosyal network projeleri? Burada airdrop ihtimalleri var mı? Buna da değineceğim. Kanala lütfen abone olunuz. Bu arada Cyber Connect'te arkadaşlar ikinci bir airdrop olma ihtimali de olduğu söyleniyor. Belki bununla ilgili ayrı bir tweet serisi ya da video da yapabiliriz. Burada da ikinci bir airdrop'u almaya çalışabiliriz. Şimdi arkadaşlar launch pool'ların birazcık detaylarına bakalım. Cyber Connect'ten başlayalım. Arkadaşlar Cyber Connect 100 milyon adet Cyber Connect olacak. Bunun 3 milyon adetini %3'ünü yani Binance Launchpool'a ayrılmış. İlk sirkülasyonda arkadaşlar 11 milyon adet Cyber olacak.
30 gün boyunca bu launchpool devam edecek ve günde 100.000 adet Cyber dağıtılacak. Bu Cyber'ların 80.000 adeti BNB elinde tutanlara verilecek. Bu arada elinizde TUSD ya da FDUSD varsa katılabilirsiniz. Ancak şu saatten sonra almak bence birazcık riskli olur, onu söyleyeyim. Bu yüzden BNB odağında ben anlatacağım videoyu. Şimdi arkadaşlar burayı gördük. Buraya sonra tekrardan geleceğiz sei ile kıyaslamak için. Sei'ye gelelim. Sei toplam 10 milyar adet olacak. Bunun 300 milyonu yine %3'ü Binance Launchpool'a ayrılmış. İlk sirkülasyonda ise arkadaşlar %18 sei olacak. Yani 1.8 milyar sei sirkülasyonda olacak. Global hesaplarda başlangıç fiyatının 4 dolar olacağı söyleniyor. Ben buna çok inanmıyorum. Bana birazcık fazla geldi. Hatta epey fazla geldi. Şimdi burada şu kısım var. Şuraya gelelim. Sei airdrop mu verecek, alım hakkı mı verecek? Burada ilk fiyat tahmininde bulunmak için bu kısım önemli. Çünkü airdrop verirse insanlar daha kolay satmaya meyilli olacakken ki Sui nasıl yapmıştı arkadaşlar? 0,1 dolardan alım hakkı vermişti ve bunu vestingle yapmıştı. Şimdi Sei'yi ne şekilde yapacağını bilmediğimiz için burada çok da erken konuşmamak lazım. Yine de biz ortalama olarak ne kadar bir IMC'si olur, yani ilk market cap'ı ne kadara gelir temalı bir fiyat analizi yapalım. BNB tutanları günde 8 milyon sei dağıtılacak. Bunu da bir cebe atalım. Şimdi arkadaşlar launch pool'lara ne kadar BNB kilitleniyor? Ortalama 10 milyon ile 11 milyon arası BNB kilitleniyor arkadaşlar. Ya iyi bir miktar kilitleniyor. Bu yüzden de genelde karlar çok eleştiriliyor. Bu arada arkadaşlar BNB fiyatı ile ilgili de bu videoda analiz yapacağım. Hala Binance hesabınız yoksa videonun altına referans linki bırakacağım. Burada fırsatları kaçırmamanız gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda benim borsa kanalım da var bu arada. Borsa kanalını da takip etmenizi öneririm. Buradan da halka arzları ile, zaten ben şu an çoğunlukla Türk borsasındayım. Burada da halka arzları ile böyle sermaye elde edebilirsiniz. Sadece kripto paralarda işlem yapıyorsanız. Dönelim arkadaşlar Sei'ye. Şimdi bence Sei şu an Sui'ye baktığımızda 450 milyon dolar gibi bir market cap'ı var. Ben Sei'nin ilk aşamada bu market cap değerini geçeceğini, hiç değilse iğne atacağını düşünüyorum. Çünkü birçok borsada da listelenecektir. Ben açıkçası arkadaşlar 600 milyon gibi bir rakam beni şaşırtmaz. Bunu da Sei'nin yani bir tanesinin fiyatının 0.3 dolar gibi bir şey olma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Yani 0.3 dolar olursa arkadaşlar bu da 500 küsur 600 milyon gibi bir şey olur. Yani benim tahminime göre günlük 2.4 milyon dolarlık sei dağıtılacak iğne atma miktarına göre söylüyorum. Cyber'a gelelim. Cyber ise bence tabii ki de çok hani dahil olmadığım için böyle düşünüyor da olabilirim. Zaten herhangi bir yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Ancak Cyber'ın 11 milyon adet var. Ben ise Cyber'ın 300 milyon dolarları çok geçeceğini düşünmüyorum. Yani 3 dolar gibi tanesi 3 doları bulabilir. Tabii ki de daha fazla muma verebilir. Dağıtım miktarına göre, airdrop miktarına göre avantajlı da olabilir. Sadece tahmin olarak söylüyorum. 3 dolar gibi bir şey olursa da günlük BNB'lere 240 bin dolarlık bir Cyber dağıtılacak gibi duruyor. Yani benim analizime göre net bir şekilde SEI'yi stakelemek bana daha mantıklı geldi arkadaşlar. Zaten bu listelemeler olduktan sonra Launchpool sayfasına geldiğinizde hangisinden yüzde kaç kar edebileceğiniz göründüğü için büyük ihtimal SEI'de Cyber'da dengelenecektir. Onu da söyleyeyim. Ancak bu dengeleme olana kadar arkadaşlar bence SEI'yi stakelemek daha mantıklı gibi duruyor. Bunu da size söyleyeyim. Şimdi SEI için fiyat analizi yaptık. SEI'nin ben yatayda eğer ekosistemi desteklerlerse ve işte burada airdrop mu yapacaklar, alım hakkı mı yapacaklar, bunu birazcık öngörmek lazım. Ancak ben SEI'nin de market cap'ta 500 milyon, 400 milyonlarda yatay hareket edebileceğini düşünüyorum. Yani yatırımcısını üzmeyecektir. Airdrop alanları da üzmeyeceklerdir. Hani satarken de çok acele etmeye gerek olmayabilir tabii ki de, bunları erken bir tahmin olarak söylüyorum. Şimdi peki bir BNB'si olan ne kadar SEI alacak kısmı var. İşte arkadaşlar o kısımlar birazcık zor olsa da hadi birazcık tahmin yapalım. Birazcık Cyber'ın çalacağını düşünelim ve 8 milyon adet BNB'nin kilitleneceğini düşünürsek bir SEI alabilirsiniz gibi duruyor. Yani bir BNB'ye günde bir SEI alırsınız dersek bir BNB'ye bir ay boyunca stakelediğinizde 30 tane SEI alabileceksiniz diyelim. Hadi bir süre sonra Cyber ile dengelendi dersek de 40 tane SEI olsun. 45 tane olsun hatta 45-40-45 arası diyelim. Biz ne fiyat analizi yapmıştık arkadaşlar? 0.3 dolar demiştik. 45 diyelim hatta. 0.3 dolar dersek bir BNB'niz ile 13 dolarlık 12 dolarlık bir SEI'yi bir ay boyunca biriktiriyor olabilirsiniz. Bu da ekstra bir pasif kazançtır. Peki BNB'den pasif kazanç oluyor mu? BNB alınmalı mı, tutulmalı mı kısmına gelirsek arkadaşlar şimdi zaten buralardan 2021 yılında 30 dolardan 40 dolardan işte ne bileyim 100 dolardan BNB alanlar için zaten söyleyecek bir laf yok. Biz birazcık günümüze bakalım. Şimdi arkadaşlar BNB'nin fiyatı 246 dolarlarda, buralara geldiğinde bu arada BNB'nin fiyatı da Launchpad'lere göre, ön satışlara göre çok dalgalı olduğunu ve eğer herhangi bir ön satış Launchpad olmadığında ve piyasada kötüye gittiğinde BNB fiyatında bir düşüş olduğunu kesinlikle kabul edebiliriz. Ki burada ne de var? Amerika saldırılarından sonra da daha bir düşüş oluyor. Yani BNB her yerden alınır diyemiyoruz en büyük 3. kripto paraya. Ancak arkadaşlar 240 dolarlar, 230 dolarlardan alanlar mesela Temmuz'da 2022'nin Temmuz'unda 220 dolara BNB alan biri Maverick, işte Sui'dir, işte belki GMT'dir, Stepn'dır, Voxel'dır gibi ön satışlardan zaten elde ettikleri karları düşününce bence BNB'yi uygun fiyattan yakalayıp bir pasif gelire döndürmek gayet olası. Ancak bu demek değildir ki 240 dolardan alan her türlü pasif gelir elde eder. Ben şahsen BNB'lerimi işte şu an için mesela 10 tane sabah aldım ve bunları işte Sei'ye koydum. Ben BNB holder'ım diyemem. Ancak mesela BNB 240 dolarlardayken piyasada olumlu bir yöne doğru gidiyorsa ve piyasanın olumlu yöne gideceğini düşünüyorsam, Bitcoin'in 30 bin dolarlara tekrardan geçeceğini düşünüyorsam arkadaşlar, bu esnada 240 dolar olan bir BNB'yi ben alırım, bekletirim ve ön satışlardan da her ay bir BNB'm için 10 dolar, 15 dolar ki mesela diyelim ki şu an bir BNB'nin fiyatı arkadaşlar 246 dolarmış. Bir BNB 246 dolar. 25 BNB diyelim. 225 çarpı 246 diyelim arkadaşlar. 6100 dolar kaç TL diyelim. Örnek veriyorum, büyük yatırımcılar için 160 bin lirası olan, 150 bin lirası olan biri piyasaya da güveniyorsa ve piyasaya güveniyorsa kısmına çok dikkat ediyorum. 246 dolardan aldı diyelim 25 tane BNB. Mesela bu kişi arkadaşlar benim tahminime göre 25 çarpı hadi 14 diyelim, 25 çarpı 14 diyelim. Arkadaşlar bu ay bence sadece Sui'den 350 dolar kaç TL dersek 10.000 lira para kazanacak. Yani bence BNB'yi tutmak şu an bu piyasada doğru şartlarda fena bir tercih değildir diye de ekleyin ve buraların destek olduğu çok açık ve kısa vadede ben eğer piyasa olumlu giderse BNB'nin yine 257 dolarlara geleceğini düşünüyorum. 257 dolarlara geldiğinde de Sui'nin durumuna göre, işte Sei'nin durumuna göre, piyasanın durumuna göre de belki satış yaparım diyelim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yani olabilecek en iyi burada Launchpool videosunu yaptığımı düşünüyorum. Bu yüzden de yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın.